Bir, bunu beraber biliyorsunuz ki bir önceki bölümde ta, akıl hastanesi tavşandan biraz daha zor kaçabilip kaçıp buraya gelmiştik. Ee, şurayı kırmıştık. Anne tavşan yine. Akıl hastası. Bu arkadaşlar yorumlarda buna bir isim bulalım ya.
Where are you?
Yanındayım yanındayım. Çıkayım şöyle. Bunu biz köprüydü.
What was that? Tommy, you won't get
Geldi orada. Akıl hastası tavşan. Sana ne, ne zaman kurtulacağım ben? Arkadaşlar büyük ihtimalle bunun ilk bölümünü bitiririz. Arkadaşlar oyun bu ismi Horror Tale. Ee,
I'll find you.
Google Store'dan, Play Store'dan indirebilirsiniz. İki bölümü var. Ben ilk bölümü indirdim. Daha birinciyi bitirmedim. İkinciye başlayalım. Başlamadık. Kaçtım. Neyse ki sınırsız koşabiliyoruz da. Hızlı yürüyoruz bence. Koşmak yok.
Find you. Hmm.
Evet. Buraya gelecek. Buraya çıkacak değil mi? Çıkarsa şaşırmam.
What's that?
Hı. Selamun aleyküm aleyküm selam.
Run while you can.
Kaçıyorum zaten. Aha buraya girdik ya. Buradan değil mi? Biz niye normal girdik? Keşke kolay seçseydim ama.
You can't hide. Hmm.
O zaman biraz daha kaçmak bu kadar zor olmamalıydı bence. Sizce?
Come out. Your classmates are waiting for you.
What a weird noise.
Oğlum geçilmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi ben oradan geçip geleyim. Şundan bir kurtulayım da. Ben buradan kaçıp gideceğim. İşte ben orada çekicini bulduğumda arkadaşlar size dönüş yapacağım. Şimdi videoyu bir kapat durdurayım. Ben size hemen şey yapacağım.
I'll find you anyway.
Şimdi durduralım. Evet arkadaşlar yeniden döndüm. Lan ben nasıl yine şey yaptı? Ben kurtulmuştum ama.
Where are you?
Arkadaşlar ya. Ben çekici bulmuştum. Ben ne var geri buraya? Çekici burada bulmuştuk.
Where are you? Tom, I thought we were already friends. Where the hell have you been? I've been waiting for you for an hour.
Evet bisiklet çarp.
Hmm. I'll tell you something. I'll meet you back at the treehouse. Over. Where are you?
Eyvah peşimde.
I'm not going to walk.
Durmuyor oraya. Arkadaşlar ya çok stres.
I'll find you.
Stres oldum yani. Şimdi buradan kaçmaya kaçacağım. Ağacı. Huh. Kaçtık.
Evet arkadaşlar, kurtulduk oradan. Şimdi bizim şu Zeki'nin yanına gideceğiz büyük ihtimalle. Burası bizim ağaç ev. Henry'e yumurta götürdük. Yumurtayı da götüremedik ya. Yazık oldu yumurtaları. Yerdik onu. Anla bu. Selamun aleyküm aleyküm selam.
Tom, finally! Harry, you won't believe it!
Nihayet.
I saw him!
Henry, buna inanamayacaksın. Onu gördüm. Kim o? Kim o?
Kidnapper! He caught me on the road in the woods and locked me up.
Adam kaçıran. Çocuk kaçıran demek istedi galiba.
It was a miracle that I escaped from him.
Beni ormanda yolda yakaladı ve kilitledi.
Oh my gosh! Are you serious?
Aman tanrım, ciddi misin?
No way!
Olamaz. Bu gerçekten bir cadı mı?
Is that really a witch? Harry, it's not a witch.
Henry, o bir cadı değil.
That's a stupid rumor.
Bu aptal, aptalca bir ses. Şşş, sessiz ol. Öyle.
It's him. Looks like he tries to find me everywhere.
Bu o. Görünüş yeri her yerde beni arıyor.
Shit, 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 what do we do?
Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Ne yapacağız?
Harry, take it easy. Our parents will be back soon, so we just have to wait for them.
Sanki halimiz yakında dönecek. Onları beklemek zorundayız.
Just wait? It will be evening soon and he'll get to us tonight for sure.
Bekleyin. Yakında akşam olacak ve gezi kesin bizi yakalayacak.
He won't if we're ready for it.
Hazırsak yakalayamaz. Kerana güçlendirebiliriz.
We could fortify the headquarters so he doesn't catch us.
Ne, ne düşünüyorsun?
What do you think? Oh, give me a second. I have a couple of ideas. Let me write a list of items I need. Here, get me these items.
Al bakalım, bunları ağaç eve getir.
I'll upgrade the tree house and we can get through the night here safely.
Ben yenileyeceğim ağaç evi. Ve geceyi burada öylece oturup bekleyecek misin?
And you're just going to sit here and wait? Tom, you know me. If I were near him, I'd die of fright.
Tom, beni tanırsın. Eğer onun yanında olsam korkudan ölürdüm.
Get me these items and I'll make things that will surprise you.
Bana bu eşyaları getir. Ben de şaş seni şaşırtacak bir şeyler yapayım.
Okay, try. Just